Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle e, beni on bine bayağı bir hızlı şekilde yaklaştığınız için hepinize teşekkür ederim. Nasıl yaklaştınız? Zaten abonemsiniz, onda sıkıntı yok ama izlemelerle, like'larla, yorumlarla e, yeni arkadaşlarımıza ulaşmamızda bir adım daha öne geçmemizi sağladınız. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi borç bilirim ve farkındaysanız bu ay taktik yağdırıyoruz. Şimdi E, futbol menajer sevenler için de güzel bir taktik yaptım. E, düşük takımla gayet güzel, verimli bir e, taktik. İnşallah birinci sezon şampiyon, Ankara Gücü şampiyon olacağım. Düşünün Galatasaray, Fenerbahçe şey var, e, Beşiktaş var ve hilesiz burada. Hani o para hilesi falan hepsi kapandı. E, onun da hilesini buldum ama bu ligde yapma, yapmadım. Onu yayınlayacağım. Bu ligde tamamen e, gayet güzel şekilde al satlarla güzel şekilde ilerledik. İnşallah hepinize faydası olur. Şimdi gelelim e, Mart Güncel beş üç bir bir. Kardeşimizin adını unuttum. Özellikle istedi. E, kusura bakmasın, biraz iş yoğunluğu oldu. Aralara başka videolar da girdi. Çekemedim ama ben de taktik asla bitmedi, bitmez. Bu ay güzel taktiklerim var. Gelmeye devam edecek. E, bu beş üç bir bir, beş üç biri beş üç bir biri sunduktan sonra bir dakika şurayı bir temizle diyelim. beş üç bir biri sunduktan sonra e, bir tane üç beş iki var. Paylaşacağım bu ay. Başka ne kaldı? dört dört iki A var paylaşacağım. iki yani bundan sonraki şeyde altı üç bir var. üç altı üç bir paylaştım mı hatırlamadım ama var, paylaşmadıysam o var. Paylaştıysam eğer dört iki dört var yine. Ofansif şekilde gelecek. Ee, ondan sonra da bunların antileri gelecek. Bilginiz olsun. Sıralamamız böyle. Tabii araya önemli hemen acil istekler gelince de ben hiçbir zaman çevirmiyorum. Direkt alıyorum. Şimdi burada e, hücumu, defansı en düşük olan en uçta en iyi iki forvetimizi seçeceğiz. Hücumu düşük olanı en uca, hücumu daha e, pardon defansı düşük olanı en uca, defansı daha yüksek olanı bir arkasına. Buradaki dizilim önemli. Yani aslında forvetimiz ileride, kanat forvetimiz de bir arkasında A M C gibi. Hani futbol menajer oynayanlar bilir, A M C rolünde oynuyor. Ya da ofansif orta saha, O O S diye burada geçiyor. Onun rolünde. Burada yine ofansif orta sahalar varsa ofansif orta sahalar, yoksa şurada zaten e, gördüğünüz gibi sol kanat, sağ kanat zaten bu anlamda da ofansif oyuncular varsa bunlar, yoksa iki, bak iki tanesi de osumuz varmış. İki, iki tane osumuzu koyduktan sonra orada ofansif orta sahamızı koyduktan sonra osumuzu da buraya koyduk, dizilimimizi yaptık.
Kanat beklerimiz varsa orijinalini koyun. Yoksa ya da böyle bir sürü kanat bekiniz varsa, diyelim ki böyle bir takıma sahipsiniz. Ülke yönetiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Hücumu en yüksek olanları sağa sola, ki bu adam orijinalinde de şunu koyalım. Hücumu en yüksek olanları sağa sola koyduk. Geldik burada bu var. Dizilimini de şurada yüz dörtlüğü tam göbeğe koyduk ki sağına soluna da artık bunları dizdik. Burada sağ ayaklı olunca sağa koydum. Sollu olsaydı sola koyacaktım. Bu dizilimimiz de yine burada değerli. Burada inşallah değerlendirirsiniz arkadaşlar. Geldik burada asıl en az artık olayın bittiği yere. Zurnanın zırt dediği yere. Özel arkadaşlarım için beş üç bir bir orta saha defansa yardım et. Alan markajı offside kesinlikle neyle gelirse gelsin ellemiyoruz, tamam mı? Ora bizim için kafada bitirdik orayı. Bura hakeme anlatacağım şimdi. Ee, ne anladı? yirmi sekiz, burayı yirmi dokuz ve yetmiş beş. Evet, gördüğünüz gibi aslında birazcık fazla defansif gibi görünse de biz burada yüksek hızda paslaşmayı, zaten bizim amacımız burada güçlü rakiplere karşı bunu oynamak. Yani tutup da on rank on beş rank yüksekken dört beş üç bir bir oynayacak kadar da artık acemi değilsiniz diye umut ediyorum. Umut ediyorum. Neden? Adam on on bir ranka yazmış. dört beş biri bunu kullanayım mı demiş. Hani bu arkadaşlar için umut ediyorum. Yoksa e, tecrübeli arkadaşlar zaten lafım yok. Onların benim taktiklerime ihtiyacı bile yoktur. Eminim. Çünkü kendileri artık taktik üreten insanlardır. Kendileri artık bu oyunun mantığını anlayıp da kendileri yaratıcı olmaya çalışan insanlardır. Zaten ben aslında taktiklerimi nasıl yapıyorum e, videomda aslında size bir ön ayak olmuştum ama izleyenler almışlardır. İzle ya da izleyip de anlamayan da olabilir. Çünkü sadece hayat oyundan ibaret değil. Daha değişik şeyler yaşayan arkadaşlarımız var. İşte depremzede kardeşlerimiz var. Efendime söyleyeyim. Hayat mağduru olan insanlar var. Bir ton yaşamlar var. Güzel yaşamlar var. Kötü yaşamlar var. Orta seviyede kalıp kötüyle iyi arasında giden yaşamlar da var. Allah herkesin yardımcısı olsun. Allah herkese böyle refah içinde güzel, huzurlu günlerin yaşandığı günler nasip etsin. Cidden ekonomik açıdan çok zor günler geçiriyoruz. Psikolojik açıdan aşırı zor günler geçiriyoruz. Etrafımızdaki bakın insanlarla kavga etmeyin arkadaşlar. İnsanların psikolojisi iyi değil. Bak adam kirasını ödemiyordur. Ödeyemiyordur. Kirayı ödese evine yetiştiremiyordur. Evde çoluk çocuğu bir şey istiyordur. Bu sadece adam için düşünmeyin. Bayan da olabilir. Anladınız mı? Evine para bırakamıyordur. Zoruna gidiyordur adam. Kafası bir milyondur böyle. O ara siz bir kıvılcım çakarsınız, adam orada artık hayattan vazgeçivercesine. Sanki siz onun canını almışçasına. Halbuki atıyorum belki bir her zaman yaptığınız espri yapmışsınız, adam o kadar dolmuştur ki size patlar. Yani bu yüzden biraz da herkes anlayışlı olmalı deyip e, sosyal mesajımızı verdikten sonra gelelim e, buna. Rakiple eşitiz. Neyle gelirse gelsin yap. Özellikle dört üç üç. Bak dört üç üçlere, dört dört ikilere özellikle eşitiz. dört beş bir fark etmek için. Bak herkes yap ama özellikle bak altını çiziyorum. Eşit olduğumuzda dört üç üç, dört dört ikileri kesinlikle yapın. yüzde doksan puan ve puanlar alacağız. Bak net. Rakipten düşüyoruz. üç rank, dört rank, beş rank, altı rank, on rank. Fark etmek için on rank. yüzde doksan puan ve puanlar aldı, alan taktik. Net söylüyorum bunu. yüzde on da artık rakip senden iyidir. Beni izliyordur, ne bileyim antisini biliyordur. Daha güzel bir taktiği vardır. Bak siz zannediyorsunuz ki benden taktik alınca herkesi yeneceğiz. Öyle bir dünya yok. Öyle olsa zaten ben şu an dünyada O S M'de en zirvede olurum değil mi? Öyle bir dünya yok. Hatta şöyle göstereyim. Ben asla gücenmem, gocunmam. Şöyle göstereyim. Aston Villa ile geldik. Burada. Geç burayı. iki sıfır yendik. Bak ligdeki halime bakın. beş maçta bir galibiyet. O da bugün aldım. Bir beraberlik, üç mağlubiyetim var. üç gol atabildim. dokuz. Neden oldu? Kendi hatam. Kabul ediyorum bunu. Neden oldu? Geldik burada kadroya bakın. Sırf şu adamı almak için on beş yaşında diye şu adamı almak için takımı erkenden batırdım biraz. Evet, yeni yeni toparlanıyor. Zaten bundan sonrası için artık kolay kolay mağlup olmayız Allah'a şükür de ama e, sırf şu adamı getirmek için takım batırdım. Net söyleyeyim. on beş yaşında diye. Yani bakın ben dünyanın birincisi değilim sonuçta. Yani taktiklerimiz de yine neden? Ben o evet orta saham güzelken forvetlerim bu mesela bak gelelim Chiesa dört maçta bir gol sıfır neredeyse. Mesela beş maçta hiç gol atamamış adam. Cavani daha bugün attı misal. Orta sahanın hiçbir faydası yok gibi. Neden? Bak defans daha yeni toparlıyor. Rakipler de uçuyor. Bu arada bu Kurtlar Vadisi'ndeki tüm kardeşlerime selam olsun izleyenlere. Evet geldik burada takımımıza, taktiğimize devam edelim. Deplasmandayız, eşitiz. Özellikle bak her zaman söylüyorum. Şu güncelleme geldikten sonra abi dört üç üçlere yüzde yüz bak dört beş bir dört iki üç birin şu ara deplasmanda dört üç üçlere karşı birazcık işlevi duruk. O yüzden bu beşli savunmaları yaparsanız daha iyi olur. Puan ve puanlar alırsınız. Eşitiz yap. Fark etmez neyle gelirse gelsin. Eşit düşüyoruz yap. beş rank on rank fark etmeksizin yap. Puan ve puanlar al. Ha bak. Ben hep böyle diyorum ya, puanları alacağız, puanları alacağız, şöyle yapacağız. Kardeşlerimizin hata yaptığı noktaya gelelim. Şimdi burada hakeme geldik. Kıpkırmızı hakem de agresif, diğer tüm hakemler de çok agresif. Neden? Baskımız düşük. Burayı da kaçırmayın. Burası da size ek bir avantaj olacak. Şimdi yaptığınız hataya gelelim. Bak.
Burada benim dengeli bir savunmam var. Şu seksen dokuz sayma o da adam antı şeyde. Dengeli bir savunmam var. Anladınız mı ya? Beşli. Sen tutup da bak net söylüyor. Bak net konuşuyorum sana. doksan sekiz, doksan sekiz, yüz dört, yetmiş beş, altmış sekiz böyle bir takımla çıkarsan zaten adam seni ele eder. Sen bitmişsin defansta. Bak şu üçü çöp olur. Çöp. Şuralar çöp olur. Emekler çöp olur. E şimdi burası iyi. Abi orta sahaya bakıyorsun yetmiş beş, altmış beş bilmem ne. E taktik iş yapmadı. Forvet altmış beş yetmişlik adamla gol arıyorsun gibi. Anladınız mı? Dengeli abi, dengeli. Takım dengeli olacak. Bakın Aston Villa ile nasıl hata yaptım? Bedelini ödüyorum. Dengesiz takım. on beş yaşındaki çocuk için dengeyi bozdum. Dengeyi bozarsan dengen bozulur. Dibi boylarsın. Bu taktiği güzelce deneyin. Like atın, yorum yapın. E, deneyenler mutlaka bekliyorum. Mart Güncel beş üç bir bir sizlere sundum. Allah'a emanetsiniz. Başka özellikle taktik harici video istiyorsanız kaşif istemişsiniz. Cumartesi günü yapabilirim. Yalan söylemeyeyim, hastane işlerimiz var. E, kardeşimin eşi için. Belki oraya gidebilirim. Gitmesem yağışlı olursa, hava bilmem ne olursa çekebilirim. Söz vermiyorum ama aklımda unutmadım. E, o on beş, on altı, on yedi yaşındaki çocukları çekmek için. Sizleri seviyorum. Like atın, abone olun. Devamı gelsin.